Allahu Ekber. <laughs> Kim var burada?
Abi sen ne işin var orada ya?
Ya şey gibi hani hayvanlar fare arar ya.
He.
Ben de fare arar gibi geziyorum. Evet. Güzel bir yer, güzel bir tarla. Yerimiz 10.800 metrekare. Buğday ekilmiş, arpa ekiliyor, buğday ekiliyor. Bu tarz bir yer. Evet, Manyas'tayız. Manyas Çamlı mahallesindeyiz. Tabii köye epey bir mesafe var. Yol var, geldik. Resmi yolu var fakat arabayı bir 50 metre ileride bıraktık. Biraz daha gelebilirdik ama olduk böyle her taraf ot olmuş. Evet, yerimiz, sınırımız bakın. Bu görünen alan hafif bir meyil var yukarıdan aşağı doğru. Evet, meyil iniyor, yukarıdan aşağı doğru iniyor. Bu taraf mera. Şu tepeliğin olduğu kısımlar görüldüğü gibi yani meraya dayalı bir yer. Sınırlarda bu ağaçların olduğu gösterelim. Bu ağaçların olduğu kısım aşağı doğru yine bakın ağaçlar var, çalılıklar. Büyük bir ağaç var. Karşıdaki ağaçlar, çalılıklar. Sınırımız böyle belli. Aslında burada tarlaların sınırını tahmin etmek kolay. Çünkü tarlaların sınırında illaki ağaçlar, çalılar oluyor. Her tarla az çok kendini sınırlarını belli ediyor. Bizim yerimizde hafif dikdörtgen, kareye yakın bir yer. %5, %10 arası tatlı bir meyili var. Yatırıma uygun bir yer. Evet, burası. Evet, değerli dostlar, 10.800 metrekare bu yer bizim tarafımızdan satılacak. Şimdi hani diyeceksiniz ki yukarıya çıkın, aşağı inin ama yani ekilmiş tarla. Çok da ezmek istemiyoruz. Biraz girdim. Yani yerimiz görüldüğü gibi, hani araba satarlar ya, mal göründüğü gibi <laughs> derler. Burası da görüldüğü gibi bir yer yani. Toprağı görüldüğü gibi ekilmiş. Buğday mahsulü güzel olmuş efendim. Traktörle zaten arazi aracıyla bu mevsimlerde girebilirsiniz. Tabii kışın giremezsiniz. Bir 300-400 metre ileride mera yolu var. Sağlam bir yol. Oraya kadar gelip oradan Yürümek gerekir. Yani burayı alırsanız ne yaparsınız, ne yaparsınız? Hani hayallerinizde böyle bir 75 metre bir bağ evi yapar mıyım? Meyve bahçesi yapar mıyım? Yaparsınız. Biraz uzak. Şöyle altınızda bir arabanız olur. Arazi arabanız. Efendim gelir gidersiniz. Buraya bir yazları gelmek için ideal bir meyve bahçesi yaparsınız. Ama tabii suyu çıkarmak şartıyla. Yani şu an burada hazır su sistemi yok. Ya suya baktıracaksınız, sondajla suyu bulacaksınız. Efendim suyu bulamazsanız veya uğraşmam diyorsanız alırsınız yatırımlık bir tarla işte. Al, koy kenara, tapunu koy. Kaybolmaz, bozulmaz, çalınmaz, hiçbir şey olmaz. Ev değil ki, ev olsa yıkılır, dökülür, bakmazsan duman olur, birileri gelir zarar verir. Tarlaya kim zarar ver? Deprem olsa herkes tarlaya kaçacak. Evlerden, binalardan kaçacak, tarlaya kaçacak. O yüzden tarla, arsa tam böyle her şeye uygun, depreme uygun, pandemiye uygun. Ek, ye, iç, yaşa. Topraktan geldik, toprağa döneceğiz. O yüzden herkes bir toprak alsın eline, avucuna. Evet, avucuna almasın. Biz toprağın avucuna gireceğiz zaten. Evet değerli dostlar, bu tarla bizim tarafımızdan satılacak. Yani böyle tam böyle doğanın içerisinde sessiz, sakin. Ertuğrul! Var.
Evet abi.
Yankı yapıyor mu?
Fazla yapmıyor. Abi bir de şöyle bir şey var. Bu tepenin arkası eski Manyas. Orada bir gölet de var.
Evet.
Piknik alanı var kenarında. Gitmiştik daha önce seninle beraber.
Evet. Orada güzel bir alan var.
Ve burada
Yani burayı alan kişi oraya yürüyerek gidebilir. Hemen bu tepenin arkasında.
Evet.
Yani bir 400-500 metre ileride güzel bir gölet var.
250 dönümden fazla bir ceviz bahçesi.
Evet.
Ve içinde yapıları falan var. Elektriği var, suyu var.
Yani demek ki ceviz bahçesi ya o göletten alıyor ya da sondaj vurmuş büyük ihtimalle.
Evet.
Sondajla vurmuş olabilir. O gölet vermeyebilir o kadar su. Evet. Güzel bir mevki. Yani tabii uzak, biraz köyden uzak. Sevenler için, uzağı sevenler için. Bazıları yakını seviyor, bazıları uzağı seviyor. Evet, uzak sevenler için ideal bir yer. Macerayı sevenler için güzel bir tarla. Burası değerli dostlar bizim tarafımızdan satılacak. Evet, burayı bakalım kim alacak? Hangi talihli, hangi talih kuşu konmuş birisi burayı alacak? Acaba kim alacak? Evet, alacak mı almayacak mı? Evet, ilk gelene veriyorum burayı. İlk gelen parayı getirsin alsın burayı.
Evet, hayır.
Değil mi?
Evet abi, güzel bir yer.
Alsın ya, al işte kardeşim, toprak veriyoruz kimse almıyor ya. İnan 5 sene, 3 sene, 5 sene sonra kimse toprak alamayacak artık. Bitiyor o devirler yani. Son yerler, son satışlar. Herkes gelsin bizden alsın. Bak kaliteyi görün. Bizden alırsanız kaliteyi yaşayacaksınız. Anı yaşayacaksınız. Anı yaşamak isteyen buyursun Kaya Emlak Gönen'de sizleri bekliyoruz ofisimizde çay içmeye, kahve içmeye, ne istiyorsanız. Soda da var dolapta değil mi?
Evet.
Tamam, meyveli de var, sade de var. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.
Başımda saçlarım kardır, deli rüzgarlarım vardır. Ovalar bana çok dardır, benim meskenim dağlardır. Şehirler bana bir tuzak, insan sohbetleri yasak. Uzak olun benden uzak, benim meskenim dağlardır. Kalbime benzer taşları, heybetli öter kuşları, göğe yakındır başları, benim meskenim dağlardır. Yarimi ellere verin, sevdamı yellere verin, elleri bana gönderin, benim meskenim dağlardır. Bir gün kadrim bilinirse, ismim ağza alınırsa, yerim soran bulunursa, benim meskenim dağlardır. Yerim soran bulunursa, benim meskenim dağlardır.